Uzay, evrenimizdeki her şeyin bulunduğu sınırsız boşluktur. Uzayda yüz milyarlarca galaksi bulunur ve her biri yüz milyarlarca yıldız içerir. Bizim gökadamız Samanyolu olarak bilinir ve içinde Güneş sistemimiz ve dünyamız yer alır. Uzay keşfi, en önemli insan keşiflerinden biridir. 1961 yılında uzaya giden ilk insan oldu. Uzaya yapılan keşifler insanlığın uzayın keşfi hakkındaki bilgisini genişletti. Uzay araştırmaları, gezegenlerin yapısı, özellikleri ve birçok gizemi keşfetmemize yardımcı oldu. Gezegenler, evrenimizdeki birçok gök cisminin en büyüğüdür. Güneş sisteminde 8 gezegen vardır. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. İlk 4 gezegen, Güneş'e yakındır ve kayalık yüzeyleri vardır. Diğer gezegenler, gaz ve sıvı gibi malzemelerden yapılmıştır. Uzay keşfinin önemi, insanlık için birçok fayda sağlamaktadır. Örneğin, uzay bilimi, havacılık, radyo ve televizyon yayını gibi birçok teknolojinin geliştirilmesini mümkün kıldı. Ayrıca, uzayda bulunan kaynaklar ve gemi inşası için verimli materyaller, insanların daha fazla keşif yapmasına olanak da. Bilim adamları, uzaydaki gezegenler ve yıldızlar hakkında daha fazla bilgi edinmek için uzay araçları gönderme ve teleskop kullanma gibi yolların yanı sıra birçok farklı yöntem kullanmaktadırlar. Bu bilgiler, gelecekteki uzay keşiflerine yardımcı olmak için kullanılacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarak videolardan haberdar bilirsiniz.